Baba, yanına geliyorum.
Gelme kızım, gelme. Ben yatıyorum, sabaha konuşuruz. O şey ne öyle ha? Ne o? İndir onu aşağı.
Baba.
Daha o günlere gelmedik. İstemem ben öyle bir şey.
Geldik baba. Bekliyorum.
Götür dedim, götür. O şey bu odaya girmeyecek.
Baba ben yanındayım.
Kızım, istemem. Sakat değilim ben. Ramiz Karaeski'ye sakat dedirtmem ben.
Bacakların tutmuyor baba.
Tutuyor. Demin yürüdüm, yürüyorum. Bak.
8 seni bıçakladığında.
Sus.
Kalp seviyesinden geçen damarlardan biri. Omuriliği besleyen. Fena zedelenmiş, kan gitmemiş oraya. Doktorlarla konuştum.
Ha, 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 ha. Doktorlar bir şeyden anlamaz. Ben neleri geçtim şimdiye kadar. Yenilmem ben.
Yeniliyordun baba. Yeniliyordun. 8 seni öldürüyordu, Ezel kurtardı seni.
Kim demiş onu? Ha? Kim demiş? Yürürüm, güçlenirim. Ramiz Karaeski sakat dedirtmem.
Yürü o zaman baba. Kalk. Yürüyebiliyorsan yürü buraya kadar.
Bakma bana.
Bir dakika dur.
Bu çizgiyi geçme.
Geçersem ne olur?
Tüm kurallar yok olur.
Çünkü itiraf etmek, özgür kalmak demek.
O zaman seni biriyle tanıştıracağım. Bu senin sondan ikinci görüşüm Temmuz. Önce kendini iyileştireceksin. Sonra bana Ramiz'i bulacaksın.
Bir şey sorabilir miyim?
Sorabilirsin.
Ali.
Yapman gerekeni yap.
Diğerleri? Cengiz ve Ezel.
O an geldiğinde önce bana sor.
Bu işte bazen soracak zaman olmuyor.
Öyle mi? Demek ki sadece onların değil, senin de hayatın bana bağlı.
Tebrik ederim. Çizgiyi geçtin.
Bu sesi şov yapacakmışız. Ben ne anlarım çocuk şovdan? Bak soktun bizi bir işin içine, yok yere hayratlıyla takışacağım.
Her şeyi halledeceğim ben. Sen ne diyorsam onu yap yeter.
Yalnız kalan ruhumun acısı.
Nasıl hallediyormuşsun sen her şeyi?
Bir de alalım.
Alalım.
Yalnız kalan ruhumun acısı en derindi.
Var bir planım.
Olmuyor, olmuyor.
Kolay gelsin. Nasıl gidiyor?
Biraz daha çalışsam daha iyi olacak.
Oldu zaten kızım. Senden daha iyi söyleyen yok bu şarkıları.
Yok, çalışalım. Harcayamam bu fırsatı.
Harcamayacaksın ki.
O ne?
Paris'te görmüştüm. Sanatçı dediğin küçük bir gösteriyle çıkar sahneye. Adam. Çok güzel. Evet. 3. Fazla değil. Evet. 2, 3, 1, 2, 3. Harikasın. Harika. Bir de ışıkçı ayarladım yerine. Şöyle bir şey olacak bak. Ramiz abi.
Ha, oraya.
Yoruldun mu? İyi. Bir de çiçek meselesi vardı.
Hı?
Ramiz abi.
Ha.
Her şarkıdan sonra bir tane gelecek bunlardan sana. Biz göndereceğiz tabii ama sen seyircilere dönüp teşekkür et. Böyle çok kibarsınız falan de. Belli bir yere bak ama. Böyle birine bakar gibi. İnandırıcı ol.
Teşekkürler. Çok naziksiniz. Oldu mu?
Bir daha yapsana.
Onlar ne için?
Tek bir şey kaldı. Kostüm. Ramiz abi.
Ha.
Bir dakika lütfen.
Kapattık artık.
Bir daha açtın.
Çok geç oldu. Tamam.
İyi yorulduk ha.
Biz ne yapıyoruz ya?
Bir güven bana. Bir güven bana. Bu geceyi bir atlatalım. Hayratlı'dan bir rütbe daha alacaksın. Gör bak.
Sırf onun için yapıyorsun yani.
E başka niye yapacağım?
Bana iyilik olsun diye.
Evet.
Nermin karısına kıllığından değil.
Yok canım.
Selma'yı etkilemek için.
Ya ne alakası var?
Sen aşık oldun çocuk.
Ya çok güzel gülmüyor mu abi?
Bilmem, bakmadım. Ben evliyim çocuk.
Ne güzel. Bakarsın ben de evlenirim.
Ben nereye oturacağım?
Gel böyle.
Aranıza mı gireceğim?
Benim için bir mahsuru yok.
Oo, siz sofrayı kurmuşsunuz. Ay, simit ne güzel sıcacık.